Evet arkadaşlar, bugün kitaplarımı tanıtıyorum. Ayaz'la birlikte.
Kameraman benim.
Şu çantayı. Şimdi özellikle gel buradan başlayalım gel.
Evet, şunları alalım mı?
Hayır, onları alma, çok uğraş. Odamı tanıtıyorum daha doğrusu ya. Bak bu.
Odasını ve kitaplarını.
Şimdi ver bana. Burada böyle kendim yaptım. Sarı mikserle. Böyle kumbaram var. İçinde çok altın var. Gelmeyin. Burada böyle kartlar falan var. Burada donları. Bekle, bakma bakma sen de. Bakma. Donum var amına. Şöyle sıkışım var. Çok güzel.
Ana.
Sonra burada ço çorap var. Hatta Bursaspor çorabı da burada. Hatta e, kilos çorap da burada. Ve şimdi cephane geliyor. Hazır mısınız? mister Bombastic. Omba Fantastic. Böyle. Evet, ne olmuş? Hayır. Bir tane var. mister Bombastic, Amba Fantastic.
Bülent'i versene.
Kim?
Bülent korkmaz.
Yok, vermem. Bu da böyle kitaplarım var. Şöyle. Şuradan da reklam yapmayalım. <laughs> Evet, böyle.
Fenerli olduğunu kanıtlayan.
Onu bitirdim.
Değil mi?
Evet.
Bunu.
Szymanski kitaptan kopardım.
Versene.
Hayır.
Fenerli olduğunu bel- belli edenler.
Dzeko.
Messi kitabı nerede?
Toparlı. Karnemi de göstereceğim size. Lale.
Bak, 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 bak.
Bak bak bak.
Nutuk.
Neymar.
Neymar. Dzeko.
Evet, Dzeko kartı. Kitabın içinden çıktı. Arkası boş. Evet, Haaland.
Haaland ve Messi ben almıştım.
Messi'nin hediye ettin. Keşke almasaydın ama. <laughs> Bir sürü kitap da oldu. Ayrıca şu Szymanski'nin galiba. Yok.
Ve Doktor Bugalu.
E, Szymanski'nin bu. Ya da Arda'nın. Evet, Arda'nın galiba. Doktor Google boş ver.
Nereden lan?
Şeyden yüz yirmi lira. Boş ver bırak. Ya oğlum sus ya. Bırak. yüz yirmi lira verdim, öyle duruyor. Sınavım.
Gösterelim. Türkçe'de on sekiz doğru bir yanlış. Yanlışımı gösteriyorum. Bu soru. Geç. Matematikten iki yanlışım var. Bunu atlamışım. Bunu atlamışım bakın. Lan kalitesi niye azaldı? Bizim. Allah Allah. Neyse. Sonra burada var.
Üç ediyorlar. Oha. İki yanlış dedim. Bir, iki, üç.
Aa, orayı görmedim.
Bak dört.
üç galiba. dört.
Dört tane var.
dört tane mi? Biraz çok zor bu sorular.
Full yapmışsın.
Sosyalim full. Zordu ama.
İngilizce.
İngilizcem bir yanlışım falan var. Bak şuraya annem şuraya kadar kontrol etti. Bir yanlışım var orada. Buraları bilmiyorum. Bak size ayrıntıyı görüyor musunuz? Alex yazıyor orada. O De Souza yazdım. <laughs>
Çok güzel ya.
Şey böyle işte. Çok da reklam yapmak istemiyorum çünkü sevmiyorum. Ya okulun şeyini sevmiyorum. Öğretmenleri seviyorum da. otuz beşinci orayı gösterdim. mister Bombastic ama Fantastic. mister Bombastic ama Fantastic. Şimdi başka ne kaldı? Başka okulistik. A kitapçı. İki yanlışım var bundan.
Sen
Türkçem full. Bu kolay yani.
Üç demedim mi?
Ne?
Bu çok kolay.
İki.
Sen bunu nasıl işlem yapmadan buldun?
İşlem yaptım bak. Ama yanlış işaretlemişim işte.
Aferin, yanlış oldu. Ben bunu yap dedim, denedim olmadı.
Nasıl olmadı? Geneş kaplumbağa. Topluyordun sadece.
Çok kolay.
Size başka sınav olmuyor değil mi? Bize sürekli sınav aga. Fen bilimleri o da full. Sosyalden bir ya galiba. Yok o da full. Yok fen full değil.
Bu yanlış. Bekle bekle bekle.
Evet bir tane yanlışım var fende.
Dur. Sosyalde de.
Biliyorum.
Sosyalde de.
Sosyal miydi o?
Bu da yanlış. Bu da olacak.
Hayır.
Bu da olacak. Bizim öğretmen kontrol etti, bu da olacak.
Oğlum mal mısın? Doğru işte.
Hayır oğlum.
Görmüyoruz mu? Oğlum bu olacak. Bizim öğretmen şey yaptı. Yarım saat düşündük. C olacak arkadaşlar. O Ceyhan.
Ben de C yaptım, öğretmen yanlıştı.
Öyleydi vallahi.
Sonra din full zaten yani. Dilim çok iyi benim.
Ben dinsizim.
İngilizcem full. Arkadaşıma kopya verdim ama maalesef. Şu an mükemmel. Bakın şimdi şu şey kıracağım. İki saniyede karanlık. Korktunuz mu bir tık da olsa? Yapma! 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 Çok güzel bir yerini gösterdim.
Yürü git ya.
Başka nasıl desem?
Şurayı göstermedim.
Burayı. Burayı gösterdim.
Nasıl göstermedim?
Gösterdim. Buradan bir tane daha cephane çıkıyor arkadaşlar.